Hadi. <laughs> Ölme. Janti! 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 Ne haber beyler?
İyi.
Hayır, iyi değilim.
Bayıldı galiba.
<laughs>
Allah bayıltıyor beni, bayıltıyor takım alınca. Abi sen bundan haber versene ya, bu var mı sende?
Kardeş, ölüyor.
Ama o çok kısa, çok kısa, atlama.
Lan tutunamadın mı?
Neyse mecbur. Mal mal nasıl tutunamadım?
Oğlum sen beni tutamıyorsun ha.
Evet ya. Lan Efe de gelemedi.
Oğlum bunlar nasıl tutunamadı? Tutunamayanlar.
Abi gel biz de aşağı.
<laughs> Hani anladın mı kanka?
Gel abi. Gel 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 abi.
Tutunamayanlar kanki.
Buran. Buran.
Ya Janti senin yapacağın işe tüküreyim Janti.
Selamünaleyküm.
Aa, Janti!
<laughs> Bir şey yapmadım.
Buran sana attığım bandajı aldın mı lan?
Gel abi. Kime basayım kime? Bende.
Buran ben Buran'a bandaj atacağım diye ölüyordum zaten.
Ben kendim kullanırım kendime. Oğlum sağdan daha iyi gidiliyormuş ya beyler.
Bayılmazsın. Dik dur.
Beyler. Kolonya falan çalın suratına. Allah.
Abi Efe.
Beyler <laughs> kötü haberim var.
Kerem.
Çok... Son anda kaçtım. <laughs> Anasını satayım. Kafamı çok sert.
Efe günaydın.
Beyler kafamı çok sert vurdum az önce.
Kanka sigara fıs değilmiş.
Beyler ekran kartım 65 derece sıcaklığında. Sizce normal mi?
Normal.
Nasıl normal oğlum? Soğuktayız, havayı görmüyor musun? Kar yağıyor.
Ya hadi.
Ya ben gidiyorum ya. Donarak öleceğim ama.
Esprim kardan daha soğuktu dostum. <laughs> Oh yeah.
Kralım buradan mıydı ya?
Burada peki mağaranın içinden gitsek işe yarar mı? Yoksa mal gibi kalır mıyız?
Bence mal gibi kalırız ya. Bir dakika gelir misiniz bir dakika. Sesim şu an yankı yapıyor mu?
Hayır.
Alo.
Evet.
15 Temmuz gecesi savaşıyor yiğitler.
Bu mu? Bu kadar mı? İyi anne kapıyı kapasana anne.
Abi ben nazik bir insanım. <laughs> Ne kapıyı kapasam?
<laughs> O ağzını şapırdatma bakalım.
Yine su donmuş biraz kaçtı.
Yemek var mı beyler?
Olsa vardır is am.
Yoksa da yok de. <laughs> Allah Allah.
Ya kralım getirdiğiniz
Oğlum bura niye Nuh'un gemisi oldu am?
Vallahi.
yere gelmiş.
<laughs> Map'in sonu çünkü.
Ya her rüzgar çıktığında fırtına sanacaksan kral.
Onu kim kral yaptı ha?
Anasını satayım, ben harbi burayı hatırladım ya. Ben harbi ananı <laughs> eyvah eyvah eyvah.
Abi hatırlıyor musun? Orası Efe'nin geçemediği. <laughs> Bizim geçtiğimiz yer.
Beyler. Beyler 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 beyler. İlk bölümü çok çerezledik abi. Beni alman lazım. Buran, buradan uzanman lazım Buran. Buran. Abi. Onno. Öldüm. Beyler.
Ne oluyor?
Bandaj var mı bandaj? Beni bırakın gidin oğlum. Ben bu canla hayatta gelemem. Kokonat falan kurtarmaz.
Arkadaşlar Kerem abi bırakma kararı aldık. Çıkamıyor.
Nasıl çıkamıyor oğlum?
Oğlum %1 canım var.
Canım.
Ben bu canla hiçbir yere tırmanamam. Çok sağlam düştüm, yine kafam vurdum.
Abi gel. Biz oraya ışınlanacağız mı?
Ben öleyim mi o zaman?
Evet. Ne yapacağım?
Biz oraya ışınlanacağız mı?
Ölürsen ışınlanırsın.
Woohoo! İntihar sayılıyor mu? Allah'ım affet. <laughs> Kafama kokonat düştü.
Lan oğlum ben nereden geldim?
Efe nerede beyler?
Lan.
Efe gitti abi.
Nereye?
Yukarı doğru.
Bandaj ver, çantaya koyacağım.
Canti.
Çantaya koyayım.
Ya gerçekten ya. <laughs> Abi ya bu oyundan nefret ediyorum ya.
Gelemedin mi? Gelemedin mi?
<laughs>
Vay senin am...
Bu oyundan ben sadece düşme derlemeleri yapacağım abi kendi adıma.
Efe. <laughs> Efe aşağıdan çıkmış hemen. Abi öldün mü?
<laughs> Öldüm kanka.
Ya senin
Sadece var ya kendime düşme derlemeleri yapacağım.
Lan oyun o kadar da zor değil.
Ay <laughs> beyler Efe de gitti.
<laughs> Efe de geçti.
Ben de
Efe var ya yağmurla düşman oldu ama.
<laughs>
Senin ben
<laughs> Efe gidiyor. Efe gitti.
<laughs>
Ay, birinin aşağı düştü. <laughs>
o ormanın yeşilinden
Abi hadi dinlen
Şu an var ya.
sonra yağmur çık.
dinlenebiliyorsan.
Dur dur kayıyorum.
Enerji boşa gitmesin. Abi sağlı gittiren sana.
Abi sol tık bas.
Abi.
Oo, Kerem kulak.
Altıma sıçıyorum şu an.
Beyler oyundan çıkamıyoruz ama sıkıntı var. Burayı geçersek oyundan çıkamayız.
Oğlum.
Kanka harbi saat 5 oldu var ya kafam çatladı ama.
Ne yani buraya geçmişken oyundan mı çıkacağız?
Benim de.
Abi ben kapattım oyunu. Abi sağda abi, biz sağdayız abi. Aha bandaj.
Oo, <gasps> en çok ihtiyacım olan şey.
Abi bizi kaldır artık şimdi internetim gidecek bir şey olacak ama.
Aa, iki tane marshmallow var.
Nereden kaldıracağım sizi?
Sağda. Oğlum iki tane marshmallow var sadece.
Oğlum gelir gelir.
Siz yiyin beyler, ben aç değilim.
Tamam.
Oh yeah. Baba taşıdı baba. Baba taşıdı.
Be.
Oğlum en önemli yerleri klip almayı
Helal lan sana.
Açlık ne durumda beyler, açlık.
unutmuşum. Beyler omlet yaptım lan, omlet yaptım.
Abi dur, Efe kaldı ya. Efe öldü. Efe gitti. <laughs> Efe yok oldu.
Beyler bakın elimde omlet var.
Oğlum nereye gideceğiz?
Uuu, Hazreti Yusuf.
Abi niye omlet attın buraya?
<laughs> Yiyin diye beyler.
Nasıl yiyeceğiz?
Elde alıyorsun yiyorsun işte omlet.
Alamıyoruz ki.
Bu arada şeyle karşıya geçerken biraz alttan ısıtmalı oluyor, haberiniz olsun.
Ananı. Abi şimdi mi seviyorum?
<laughs>
Öleceğim.
Hayır. Sen omlet geçeceğiz.
Şimdi ne yapacağız abi? Kötü bir haberim var.
Oğlum.
Buraya geldikten sonra çok uzaklan hepsi. Anasını satayım.
Oğlum.
Beyler Allah'a emanet olun.
Al bu sana.
Sen ye lan, senin daha çok.
Ben yedim.
Beyler, beyler direkt yanının içine düştüm lavın.
Kilo gitme.
Dur!
Yağmur başladı, dur.
<laughs> Lan geri de.
Kaçırdım ya.
Tam atladı, yağmur yağmaya başladı. <laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun lan mal?
Ne yapıyorsun ya, yemek yiyoruz
Düşüyorsun, düşüyorsun, düşüyorsun. Düşüyorsun lan.
Tut beni.
Lan ben yemek yiyorum.
Beni tut beni.
Yavaş
Dur lan dur.
Lan artık elini ver.
Bırak!
<laughs> Oo, oradan iple, oradan oraya iple, oradan iple mi?
Yağmur bitsin de. Hayır bak şimdi yapıyorum. Olur mu? Ananı olmadı.
Oha abi çok zor. <laughs> Çok komik gitti ya.
Aa, vallahi.
Gökhan abi.
Efe biraz daha mantıklı yoldan gitti.
Bütün eşyalar gitti.
Aa! Aa!
Tek kaldım lan.
Efe bir intihar et şimdi.
Efe staminan da çok iyi, enerjin de çok iyi, her şeyin çok iyi. Bence buradan tek başına çıkabilirsin. Yağmura dikkat et yeter. Eyvah.
<laughs>
<laughs> Beni boş verin. Ben yokum artık.
Ya ne demek boş verin abi, daha yeni bak, daha yeni bak.
Beyler ben yokum artık. Beyler.
<laughs> Zor kanka. Siz deneyin, ben geleceğim.
Ya köfte oldum az önce. Şuna mı?
Yukarı.
Nasıl gideceğiz oraya? Yani ben yaparım diyen varsa bekliyorum abi. <laughs> Yarışmacımız Yaşar geliyor. Yaşar.
Yani. Dur.
Yarışmacımız Yaşar.
Al bunu ya da bunu bana ver.
Ver.
Bunu al.
Lan.
Dur lan gidiyor.
Düştü mü?
Ben iki tane oldu ya.
Yok.
Tamam.
Bence atlanır ya. Bak.
Hadi canım be.
Tamam da nasıl çıkacağız?
Çıkar. Bak.
Ben kesin yapamayacağım abi.
Oğlum düştü zannettim,
Oğlum dur lan <laughs> manyak. Gel abi. Gel.
Ben hafif gidiyorum.
Oğlum Burhan'ı çift görüyorum lan, siz de öyle görüyorsunuz mu?
Buranı tutun. Yok. Yok, tek görüyor merkezi.
Bazıları çift gözüküyor.
Yok. Yok.
Oğlum müzik hızlandı lan çok fena.
Sıcak yüzünden herhalde.
Çok korkuyorum. Stres oldum oğlum artık.
Galiba burası da yani. Burası da yani.
Senin çıkman lazım önce.
Tam yansın.
Nereden çıkacağım?
Yukarıdan yukarıdan. Lan üstüne tutun.
Üstünde köprü gibi bir yer var bak.
Dinleniyorum lan burada.
Orada dinleniyor.
Of.
Yana yana
Selam.
Çok sıcak oldu.
dinleniyorum. Oh. Oğlum çok iyi lan.
<laughs>
Efe bir tık yanlış gittin sen.
Galiba yanlış. Hayır.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
<laughs> Gel.
Oh!
Oraya nasıl çıkacağız ki?
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
Evet evet, buraya beyler.
Oğlum çıkamam ki oradan.
Çıkarsın. Sol üste doğru daha yer var. Burada tutunacağız.
Durmuyor.
Ver, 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 ver.
Helal.
Abi <laughs> durmuyor.
Anasını satayım. Aaaa! Komik mi lan?
Kanka şu taraftan gideceğiz ha, yanlış geldik.
Sandık ha. İple karşıya geçiyor o zaman. Ayağım kaydı anasını satayım.
Evet.
Ben gidiyorum.
Ben buradakini alacağım. Burada bir tane var.
Buradakini mi?
Evet.
Ben geçerim karşıya ya.
Oy, geçişi gördün mü?
Oo.
Hayır!
Aha geçtin abi, geçtin abi.
Beyler, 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 beyler. <laughs>
Vallahi.